Selam millet, benim ismim Sanki Sans Chelsea Games'a. Demens Result Map'teyiz ve craftrise Sensei bugün yanımda Batın var, hoş geldin.
Hoş, hoş.
Aynen ondan. Gençler konumuz başında gördüğünüz gibi craftrise yeni map'ler eklendi. Kılıcım var.
Kılıç aldım. Sen mi aldın?
Ben aldım da ölmüyor kimse amına koyayım.
Nice. Yok, yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Koş koş, kim kimse yok mu?
Hadi oğlum hızlı olsana, ortadayken gidiyor adam envanter düzenliyor ya. Adam var.
Bu kim lan? Adam ölmüş zaten amına koyayım. Gel şunlara girelim. Gel gel gel, burada bir fight dönüyor.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım. Oy oy oy. Adamlar bizden de yapacak şey yok. Beyler selamlar hepinize. Oğlum adamsınız lan.
K K K K. Ananı satayım. Al al. Kılıç atayım sana. Yemek de attım. Diamond'ın var mı?
Yok kanka.
Gel şu gemiye gidelim. Gençler baştan gördüğünüz gibi konumuz konumuz ne? Map'ler açıldı. Map'ler eklendi craftrise'a. Takımlıya. Mesela biz uzun zamandır Alaska üçte oynamıyorduk. Daha demin Alaska üç geldi. Alaska üçte oynama şansımız oldu. Baya güzeldi. Sardı yani. Burada nerede chest var lan bu arada? Onun dışında konunun fazla konuşacak bir yönü yok zaten. Ben geldim akşamdan Batın bir Everyone atmış. Ee, moderatörle falan konuşmuş, ayarlamış. Yardımcı olmuş moderatör de. Map'leri açmışlar. Baya hoş oldu yani. Onun dışında fazla bir şey yok dediğim gibi. Ee, Batın sen bir şey eklemek istiyor musun?
Yani eklenecek bir şey yok. Daha da düzenleniyor. Şimdi bir de CraftRise'ın genel durumlarından bahsedeyim arkadaşlar. Okullar açıldı malum. Şimdi okullar açılınca zaten her kitle, hatta direkt serverda, oyunlarda bir aa, azalış olacağını bekliyorduk.
Gel gel.
Şöyle bir durum var ama normalde Bedwars bin sekiz yüz ile iki bin kişi arası çekiyordu. Bazen bin beş yüze düşüyordu. Şimdi onu baz alırsak iki binden arkadaşlar sayı neredeyse şu an yedi yüze kadar düştü. Ee, fakat E S G arkadaş adam.
Al şunu.
Ha, bizden lan.
Bizden de
Pardon.
oltam yok benim. Diamond kılıcı var.
Allah'ım kılıcım var.
Tamam kaç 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 kaç. Oltam yok benim.
Allah yanlış yere attım. Tamam ben adamın ortası var. Sen benim usta.
Helal. Ee, kim? Lexi adlı arkadaş Ender Pearl attı. Eyvallah ona buradan.
Al kanka.
Gel bakalım.
Şimdi tekrar dediğim gibi arkadaşlar hani e, Bedwars'taki böyle Survival Games yüz yirmiden böyle hani ortalama yüz yirmi, normalde iki yüz iki yüz otuzu görüyordu. Ortalama yüz yirmi kişiydi ama böyle yüz yirmiden yetmişlere seksenlere indi. Fakat Bedwars arkadaşlar bin sekiz yüzlerden yedi yüze falan indi. Hani Bedwars'taki kayıp neredeyse yüzde elli altmış hatta yetmiş iken, e, S G'deki kayıp arkadaşlar yüzde yirmiyi geçmiyor. O kadar sağlam bir kit. Artı olarak map'ler açılınca da aktiflik artmaya devam etti. Ki artık craftrise yetkilileri ve moderatörleri de bu konuyu iyice ciddiye almaya başladı ve destek oldular sağ olsunlar her konuda.
Sağ olsunlar onlar da. Yani diyeceğim, ekleyeceğim pek başka bir şey yok. Gidişattan memnunuz. Desteklerinden memnunuz. Zaten daha fazla ne olabilir diyoruz. Değil mi kanka?
Aynen öyle.
Bir de arkadaşlar şey aranızda böyle <clears throat> A bir Türkçe eğitimi verebilen varsa ben Hüseyin'e paket almak istiyorum. Video içi konuşmasından dolayı.
Gençler ne doğal bir video işte, daha ne istiyorsunuz? Eğer şu ana kadar videolarımda şikayetçi olan olmadı senin dışında.
Aa, adam var kanka, dikkat dikkat dikkat. Arka adam gelebilir, adam gelebilir, adam gelebilir. Ha, Kardiya var burada, dur bakayım.
Nasıl yandım ama ya.
Kanka dikkat et, dikkat et. Geldi geldi. Ha. <laughs> Kanka ne yap? Oğlum ne oldu lan? Dikkat dikkat dikkat. Hüseyin dikkat. Tamam helal kanka. Nice, çok güzel video oldu lan.
Vallahi güzel oldu. Konumuz sadece birazcık.
Arkadaşlar bu arada Hüseyin'e şurada fotoğraf çekelim. Şu Hüseyin'in bir lava atasım geldi kanka var ya. Of.
Diğeri nerede?
<laughs> Diğeri cebimde.
Cool girl kalmış. Ya bunu da yiyelim demiş başlamadan ya.
Yiyelim mi? Yemek mi lan bu?
Ezeceğiz kardeş.
Kanka. <laughs> Eseceğiz. Eseceğiz mi, ezeceğiz mi?
Ezeceğiz. Eseriz de gerektiğinde kardeş. Piyasa bizden sorulur.
Yükseldim. <laughs> Abi diyor bandicam indirsem diyor iyi mi diyor.
Bu ne yapıyor lan burada?
Ben korkunç. Aşağı atar. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum korkanın çocuğu olmaz.
Oğlum sen ben şu an ben düştüm yere biliyor musun? Aa Hüseyin. Ender Pearl var sende? Bak vallahi şu an ben düştüm kanka.
Hayır. Hiçbir şey yok. Kaçtı zaten oğlum.
Deathmatch kanka boş. Gidip de son beş saniye kala ölme.
Aa, lan ay takıldım ama.
Ben, benim ayağım takıldı.
Adam tam aşağı attım o şey. Işınladı adam. Neyse ben şundan ok alayım bir tane.
Ne yaptı?
Adam aşağı attım ışınladı diyorum.
Red Marlboro.
Çok güzel oğlum. Uzun uzun bir de.
Lonca liste. Arkadaşlar destek. Lonca doksan iki kişi oldu. Patlayacak. Yusuf Ok ne kardeş? Ben varım burada.
Ya oğlum. Ok mu ne? Baba ya. Aa, Lexi, Lexi, Lexi yine sponsor oldu.
Evet, galiba bu arkadaş da intihar etmeye gidiyor. Lex adam ya. Adam adam adam.
Lexi'ye buradan çok çok selamlar olsun.
Ya videoyu bitirelim kanka.
Ee, gel lan oraya gel. Selamlar olsun.
Lex'e selamlar.
Ee, hiç tanımıyorum ben ama bizim komüniteden herhalde. Batın tanıyor.
Ne?
Neyse gençler, peki Discord'a girerek indirebilirsiniz. Discord'a gelmeyi unutmayın. Community <laughs> loncasına katılmayı unutmayın. Açıklamada link olacak. Ee, Batan'a gidip abone olabilirsiniz ama gördüğünüz gibi böyle bir yavşak. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.